Konforun yanında bilgi ve donanımınızı
Dışişleri Bakanlığı İnsan Kaynakları Daire Başkanlığı tarafından düzenlenen seminerde bakanlıktaki kariyer fırsatları anlatıldı. Seminere Dışişleri Bakanlığı Daire Başkanı Azize Sargın, Elçi Elif Çomoğlu Ülgen, İkinci Katipler Derle Demirel ve Elçin Demir katıldı.
iş olmuyordu ama son yıllarda
Konuşmacılar dışişlerinde çalışmanın genel olarak bir hayat tarzı olduğunu vurguladı.
konforun yanında bilgi ve donanımınızı zenginleştirmek mi, hayata dair işte bakış açınızı genişletmek mi? Ben bu meslekte bunların hepsini buldum. Gerçi bazen çok konforlu bir meslek, bazen çok zor bir meslek. Ama şu kesin, çok şerefli bir meslek. Yani hayatta hep çok onur duyarak yapacağınız bir iş. Arkanızda her zaman devletinizin gücünü ve bayrağınızın şerefini hissedeceğiniz bir meslek.
Dışişleri Bakanlığı'nda çalışmak için neler yapılması gerektiğinden bahseden konuşmacılar gençleri birlikte çalışmaya davet etti.
Hem dinamik hem genç, her meslek dalından yeni meslektaşlarımıza kucak açmaya hazırız. Başka